Hüseyin Çelik, Başbakanın 3 kişi bize ihanet etti sözünü değerlendirdi. Çeşitli temaslarda bulunmak için Amasya'ya gelen Hüseyin Çelik, ilk önce AK Parti Amasya İl Başkanlığı'na geçerek partililerle toplantı gerçekleştirdi. Burada gazetecilerin sorularını cevaplayan Çelik, Başbakan Erdoğan'ın parti kapatılmasına karşı olduğunu vurguladıktan sonra çok ilginç, onun oylamasına geldiğinde muhalefetin tamamı salondan yok oldu. Maalesef benim partimden de 3 kişi bize ihanet etti. 330'u yakalayamadık, onu yakalasaydık parti kapatma tarih olacaktı. Açıklamasına yönelik değerlendirmelerde bulundu.
Başkana emanet edelim.
Şimdi anayasa oylamalarında oy gizlidir biliyorsunuz. Şimdi o arkadaşlarımız daha sonra zaten başka partilere geçtiler. Şimdi bir parti içerisinde farklı görüşlere sahip olabilirsiniz. Bu farklı görüşlerinizi de ilgili kurullarda dile getirebilirsiniz. Bu medeni olmanın gereğidir. Bu demokrat olmanın gereğidir. Demokrasinin gereğidir. Sayın Başbakan'ın söylediği şey şudur. Toplanıyoruz. Şu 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 konulardaki fikriniz nedir arkadaşlar dediğiniz zaman birisi sizinle efendim ben bu konuda sizinle hemfikirim, olması gereken budur, doğru budur dedikten sonra gidip başka türlü davranırsa bu doğru değildir. Mertçe olmayan budur. Sayın Başbakan'ın işaret ettiği budur. Yoksa işte diyelim ki biz MYK toplantısında ben de dahil olmak üzere Sayın Başbakan'la bir meseleyi müzakere ettiğimiz zaman efendim Sayın Başbakan ben bu konuda size katılmıyorum diyorum. Bunu defalarca söylemişizdir. MKYK toplantısında efendim ben bu konuda böyle düşünmüyorum, olması gereken budur, benim doğrum budur dedikten sonra o